Nice fikir yorgun düşer, göz yorulur, akıl şaşar, sevgi diyen çağlar aşar, yüreğin ile yürü dostum. Bestami yazdığı güzel şiirleri. Evet, birçok tatil için çıktığımız, özellikle İzmir'e gittiğimizde İzmir Konak Meydanı'nda sizler için güzel e, selfilerimizi, anılarımızı paylaşırken son bölümünü e, Ördekli Kültür Merkezi, Ördekli Hamamı, Ördekli Kültür Merkezi'nde tamamlamaya çalışıyoruz. E, orada gittiğimizde e, güzel anılarımızı paylaşırken, o tarihi eserleri sizlere tanıtırken bir şeyi fark ettim. E, oradaki Yalı Camisi, e, meydandaki Saat Kulesi, hemen e, Hükümet Konağı ve arka tarafında işte e, Kemerli, Kemeraltı Çarşısı e, gibi yerleri gezdik. Birçok hanlar, hamamlar, saraylar e, var. Ama bir şey var ki o Saat Kulesi ile Hükümet Konağı birçok eserlerin mimarları yabancı olduğunu gördüm. İstiklal Marşı'nın sekizinci kıtasını sizlerle orada paylaşırken Mehmet Akif Ersoy aslında Anadolu'da var olan topraklarımızda e, yabancı bir yatırımın, e, taşların bulunması e, ne kadar üzücü olduğunu sizlere dile getirmeye çalışmıştım. Ki zaten dokuzuncu kıtasında şunu söylüyor. O zaman vecd ile bin secde eden varsa taşım, her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşe değer belki başım. Milli Şair Mehmet Akif Ersoy orada bu konuya belki e, değinmeye çalışmış olabilir. Çünkü çok farklı anlamlarda sizlere anlatmaya çalıştım. Süleyman Çelebi Türbesi'nde, e, İzmir Konak Meydanı'nda ve burada son sözlerimle beraber İstiklal Marşı'nı sizlere bir bölümü açıklamaya çalıştım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğunda o zamanki ilk mimarlarımız, şu an cebimden para çıkarıyorum. Bu paranın ön yüzünde Mustafa Kemal Atatürk ve arka yüzünde Türkiye Cumhuriyeti ilk mimarlarından biri olan Kemalettin, Mimar Kemalettin var. Mimar Kemalettin e, ülkemizde e, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında Anadolu'nun çeşitli yerlerinde birçok eserler bırakmıştır. Ki e, Ankara'da Palas, e, Teyyare Kültür Apartmanı, e, işte Bandırma Garı, Edirne'deki tren garı, işte ülkemizin birçok yerinde cami, medrese, okul gibi birçok e, yapıları bulunmaktadır. Edirne tren garına gittiğimde orada bir binayı gördüm. E, tarihi bir eser, çok muhteşem. Şu an rektörlük binası ve güzel sanatlar bölümü olarak kullanılıyor. İzmir e, Konak Meydanı'ndaki belediye binası şu an deniz manzarası kapattığı için ve eski olduğu için yıkılıyor. Yenisine belki şu an yeni bir bina yapılacak.
Ben şöyle düşünüyorum, evet benim ülkemde mimarlar var iken, şu an üniversitenin en iyileri okumuş, en iyi mimarları yetişmiş iken, oraya nasıl bir mimarlık e, eseri bırakılabilir? İşte Edirne Tren Garındaki gibi, şu an Güzel Sanatların Okulu, rektörün binası gibi, oraya ufak böyle bir tarihi eser yapılarak hem meydanı kazanmış, hem deniz manzarası kapatılmış ve de oradaki tarihi bir yapıyı bir e, örnek olarak e, oraya yansıtmış oluruz. Sözlerimde son vermeden önce yine önümüzdeki gelecek olan bayram için böyle güzel mesajımızı tamamlamadan, tamamlamadan önce günlerimiz, ömrümüz bir ağacın gölgesi, bir ağacın gölgesi gibi huzurla, yüreğimiz berrak sulardaki, berrak sular gibi e, saf ve temiz, rızkımız topraktaki mahsul gibi bereketli olsun. Gönlümüz huzurla, yüreğimiz sevgiyle dolsun. Daha nice güzel cumalarda ve bayram günlerinde buluşmak ümidiyle.